Arkadaşlar hoş geldiniz. Roblox'ta Jailbreak'te yeni bölümde beraberiz abi. Kıdemli kardeşlerimizle ve has kadroyla çekiyoruz yine videomuzu. Şimdi polis timi müzeyi koruyorlar. Biz de hırsız timi olarak hazırlandık. Gidip müzeyi onlardan alıp soyup paraları da Volkan'a teslim edersek kazanacağız. Edemezsek kaybedeceğiz arkadaşlar. Ortalama bir 30 dakika süremiz var.
Al düş düştü.
Bakalım başarabilecek miyiz arkadaşlar?
Bin şunu.
Hoş geldiniz sizler de.
Bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hadi yürü abi.
Önce jetpack alalım.
İsmail.
Jetpack gerekecek hocam.
Şu işi bitirelim.
Jetpack gerekecek olur.
Jetpack'leri mi alıyoruz?
Tabii.
Benim var zaten, ben aldım.
Aynen. Kaçmak için jetpack iyi. Ben şu öne bineyim.
Her ne olur ne olmaz.
Aynen.
Hadi gidelim.
Aynen. İsmail'in yeri güzel ya.
İki defa space'e bas, üç kaç.
İsmail. Oradan düşmeden nasıl duruyor Niso?
Hocam ben eğitildim ona.
<laughs> Oo.
İsmail eline silah al istersen. İsmail eline silah al.
Adam pompalıyla sıkıyor.
Sıkın sıkın sıkın.
Abo, nasıl gireceğiz biz buraya?
Sıkın abi.
Birazcık yavaş git, yavaş git.
Hocam dur yere.
Dur bir yerde sıkayım buradan.
İsmail gel İsmail İsmail.
Dur bir.
İn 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 buraya.
Heh. Aynen orası güzel.
Bana vuruyorlar.
Güzel taktik.
Aa kafamıza roket attı.
O helikopter gidiyor abi.
Direkt dalacağım da. Olmaz.
Dal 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 dal
Vurdum birisini.
Abi böyle girilir mi mekana?
dal dal. Hocam merak etmeyin. Bir bildiğimiz var.
Hocam ben biraz kaçıyorum.
Birisi indi.
Neredeler?
Erkekliğin yüzde.
Abi siz sıkmıyorsunuz.
Aa, çapraz ateşte kaldım.
Sertaç abi helikopter
Ah
Abi gel abi gel.
aldı.
ben gittim. Tüh.
Çok kasıyor ya.
Tüh.
Bende.
Konteynerda doğdum.
Birazcık vurdum.
Ben sniper'ı alayım zaten işi bitireceğim de K'ye olan birisi yardım etsin. Şuradan hemen alalım.
Şey yok ki.
Ben sniper'la. Nerede var İsmail'de var.
Aa.
Abi üf, nasıl oynayayım?
Neyse şuradan hemen motorumu alayım abi ben.
Neyse ben alayım da.
Nereden sıktığımı görmüyor ya.
Sertaç abi neredesin? Alacağım. Helikopterim var.
Öyle mi?
Hocam herkesi indirdim.
Şeydeyim, garajdayım gel.
Nasıl indirdiniz?
Sizdeki mi?
Şehirdeki garajdayım.
İsmail hepsi benle, İsmail hepsi benle ilgileniyor
Şehirdeki garajın
Gel buradan al beni abi.
şu an.
zaten ben de. Tamam alıyorum hocam.
Ana hepsi inmiş.
Gördünüz mü?
Hepsini indirdim sayılır.
Merhaba.
Gel. Silahçıya girelim.
Selamun aleyküm. Bir hocam şu helikopteri de hemen boyayayım.
Gel gel.
Yoksa
Helikopter geldi.
Şuraya biriniz gelin.
<laughs> Ya boya basan olmuyor mu şimdi helikopteri? Vakit kaybediyoruz haydi.
olmaz hocam. Bizim
Heh.
Bilal geldi.
şeklimiz o.
Silahçıya götür abi. Silahçıya gidelim.
İsmail
Ver o yukarıda gidelim.
Arkadaşlar videoya like, yorum atmayı ihmal etmeyin.
gel soyalım.
Abone değilseniz de abone olmaya davet ederiz sizleri.
Hadi İsmail gelsene soyalım.
Dur.
Yoksa evinize füze atarız.
Heh. Giriyoruz.
Bildirimleri de açın da yeni gelen videolardan haberiniz olsun.
Tamam, patlat patlat.
Eyvallah. Bu müze kuşatma fikri şeyin
Sağ
Umut'un fikriydi.
Umut.
Umut.
Güzeldi. İyi bir fikir. Biz bunu oynarız.
İlla adımı söyle dedi.
Aynen.
Hocam bir dahaki burada hikaye yapabiliriz böyle.
Yedi beni yedi. Abi adımı söyle. Abi adımı söyle. Ah söyledim. Evet şimdi neredesiniz arkadaşlar?
Bu arada soyuyoruz.
Hocam elinize silah alıp şey
Çatıda mıyız?
Soyduk bile şu anda.
yapacak mı?
Hadi İsmail.
Çatıya inmeyelim Salih. Çatıya inmeyelim.
Bero bekle.
Hocam tutun.
Arka tarafa inelim.
Çek İsmail.
Bero Sertaç abi siz kapıları tutun.
Tamam hocam da bırakmazlar, içeride var.
Benle Bero götürelim.
Ay.
Tamam bekle. Şuradan sertaç.
Tek
Tamam
Dur indir beni,
Hadi.
şöyle yaptım ben.
indir indir.
Bero.
Hadi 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 hadi.
Hocam böyle inerseniz ölürsünüz.
Çek çek çek. Çek İsmail çek.
Dur şimdi bir.
O sakın o şeye gelme. Lord of Mega Class'a bir.
Hızlı hızlı şuraya hemen çıkalım abi.
Aha helikopterim.
Abi server açık değil mi?
Burada.
Dın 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 dın.
Buradan. Buradan giriyoruz.
Çok iyi biliyorum.
Soyduk hocam yani soydum daha doğrusu.
O yüzden.
Şimdi sadece parayı bırakacaksınız.
Ne ara soydun ya?
Soyduk, ben şimdi Volcano Base'e götürüyorum parayı.
Hocam yalnız böyle video aşırı kısa.
Ayda. Çok hızlı oldu ya. Bu kadar beklemiyordum.
Orada da herhalde küçük bir kapışma olacak.
Ama bayağı bir kişi var.
Abi ben
Aynen.
Volkan'a mı pusmuşlar?
yanlış.
Ama benim bildiğim bir taktik var.
Birisi
Ah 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 tahmin etti. Hayır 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 ölüyorum. Aa, bırakamadım.
<laughs> Sakin sakin.
Öldüm deme deme, öldüm deme.
Aa öldüm.
Ya öldüm deme ya.
Evet. Geliyorum abi. Motora atladım, geliyorum.
Abi şimdi ben çıkıp tekrar girmek zorunda
Kaçın.
Motorcu Sertaç abi.
kalacağım 5 dakikalık. Hemen Roblox sohbeti dolursa ona yükseltir misin sayısını?
Tamam. Tamam gel yaz kıdemli de.
Çünkü giremiyorum.
Hayır.
Salih orayı tut lütfen.
Server açık değil mi abi?
Açık açık.
Tamam hemen çıkıp giriyorum.
Aa ayıp ediyorlar ama.
Allah.
Aa, Volkan'a bezin içine pusmak var mıydı?
Neyse. Abi her şeyi yapar adamlar yani. Parayı bıraktırtmamamız için.
Aa, adam içimden geçti.
Ha İsmail sen misin o uçan? Iron Man gibisin be.
Ya şu an vulkan üzerindeyim.
Kaçmaya çalışıyorum hocam.
Herhalde donutçuya gidip bir tane donut alacağım.
İnşallah
Oo bir yerden sıkıyorlar şu anda.
Hepsi içeride ya.
erkek değil. İkisi.
Salih sen de içeride misin ha?
Sertaç abi kaçmaya çalışıyorum. Canım az.
Aha Bero da orada.
Canım az.
Aha.
Allah.
Evet.
Aha geliyorlar.
Benim içimden geçtiler.
Allah öleceğim.
Oh.
Öldüm hocam. Arkadan da şey yaptılar.
Aha.
Daldılar her yerden.
Oo, oo, çapraz ateşe kaldık. Ben kaçıyorum.
Abi o kadar da kolay değilmiş demek ki.
Ah! Gittim be. Aynen. İyi taktik yapmışlar ha. Bak müzeyi bırakıp hemen. Aha volkanın içinde doğdum. Hadi bakayım. Aha.
Pro'yu öldürdüm. Bir tane Pro'dan.
Aha.
Keyi olan var mı? Şu an keyi olan var mı?
Yok kimsenin yok değil. Herkes öldü.
Benim var.
Evet bir kişi indirdim ama muhtemelen ben de şimdi.
Aa.
Ne oluyor Sertaç abi?
Sizin öcünü aldım.
Yatırdın mı?
Yatırdım yatırdım ama ölüyorum.
İyi.
Evet. Umut öldürdü beni. Ama kazandık.
Nerede? Çok çabuk bitti.
Vay be.
Hocam bence bir tane daha kuşatma yapalım şimdi.
O zaman bir tane daha. Tekrardan giriyoruz. Birinci oyun çok kısa sürdü arkadaşlar. Şimdi ikinci kez yapıyoruz. Polis timi tekrardan hazır. Müzede biz de tekrar müzeyi ele geçirmek için çaba sarf edeceğiz.
Nereden atladın şimdi?
Mamudo'yu da karşı takıma verdik bizden. Bakalım şimdi tekrardan müzeyi soymayı başarabilecek miyiz abi? Görelim. Oo, her yere ateşe vermişler bak bu sefer. Uyanıklara bak. Ya Vefa, her yeri ateşe vermişler ya. Evet. Evet Vefa.
Kötü adamlar. Kötü polis.
Hadi sen otur oğlum oraya.
Nerede? Oha nasıl geldi yanıma? Of. He. He.
Abi en
Şu an şaştım.
Şöyle alçak şeyle arkadan şöyle git.
Kısaca ne yaşadığımı anlayamıyorum şu an.
öldürdüler seni için adını yaş.
Öldürdüler de nasıl yanıma geldi?
Of, çok canım gitti ya. Donutum da yok.
Benim de anıtım vardı da istemeyerek yedim.
Ah. Lord of Mega iyi atladı abi içeriye bu sefer.
Bero sen ölme. Keycard'ın var. Bize K ile şey al.
Aynen.
Bir tane küçük geri çekilsek nasıl olur?
Konteynerda doğdum yine ya.
Yine toparlansak.
Adamlar iyiler bu sefer.
Dağılmaya gerek yok hiç. Evet, nerede buluşalım?
Şehrin içindeki silahçı nasıl olur?
Tamam. Sertaç abi neredesin? Seni alayım oraya götüreyim.
Ben de şehirdeyim abi, silahçıya girmeye çalışıyorum da araba maşallah. Araba ölü ya.
Hocam Umut elektro silahını kullanıyor.
Abi abi gördüm
İstediğini kullanır abi.
Hocam kullanmak yok dediniz ya onu.
seni gel. Abi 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 üstündeyim.
Hani elektro silah var ya böyle seni düşürüyor.
Hı.
Onu kullan
Tam kullanabilir ya.
Tamam, bindim.
hoca.
Salihçim her şey serbest diyorum zaten ben.
Kullanalım.
Yakalama.
Yakalamak hariç, tutuklamak hariç her şey serbest. Ben şu silahçının yerini bir öğrenemedim ya.
Bak abi.
Bu garajın neresine
Bak
Öyle mi?
kalıyor?
Ha.
çöl var ya, çöl var ya abi bak. Burada çöl var.
Hı, geldik.
Şurada 3 tane uydu var. Bu uydulardan şu Cybertruck yeri de var burada. Buradan direkt dümdüz git, burada silah. En kolay bulma şekli.
Vay arkadaş.
Olmam lazım.
Ne oluyor ya? Silahçıya mı gelmişler?
Ha, Ego.
Ya.
Ego öldü.
Egoyu kestim. İçtim.
Aynen.
Kısaca içinden geçtim.
Tamam. <laughs> Hadi abi hızlı hızlı. Bir kişi düştü o zaman onlar. Şimdi girelim.
Bero Sniper.
Koş koş. Snipe açık mı ki? Soymadık değil mi? Doğru, açıktır.
Senin K var değil mi?
Var tabii ki. Ölmedim.
Tamam çok iyi.
Ölüm.
O zaman ben de bir snipe alayım.
Hocam siz shotgun'ı alın.
Aha içeride kaldım ha. Tamam. Aziz Allah barikallah. Ezanımız okunuyor.
Allah. İsmail seni oraya bırakıyorum.
Bu sefer daha falan yani fake at oraya gittiğimize. Tamam mı? Bak bak bak.
Ay, ses konuşmayı
Oo baba baba nereye pusmuş bak.
Hocam ben kestim.
Tamam öldürdüm öldürdüm.
Sniper'la öldürdüm.
İn in.
Oğlum ben öldürdüm onu sniper'la.
Ben öldürdüm.
Tamam sakin tamam tamam.
Ya tamam ya.
Oğlum bir git ya.
Öldürmüş olabilirsin.
Ben.
Ben kestim.
Ya Allah Allah.
Tamam tamam sen kessin.
Oo Salih. Aynı yere mi pusuyoruz?
Hocam buradan hallediyorum.
Tamam Lord of Mega
Hocam bir kişiyi
Bakayım.
gitti.
kestim. Şu an Lord of Mega'yı havada kesmeye çalışıyorum.
Nerede o?
Abi gelin soyalım, gelin soyalım, gelin soyalım.
Hadi çabuk.
Ya siz soyun. Biz buradan Sertaç abiyle
Siz soyun aynen.
Ero patlat.
sniper'lık yapıyoruz.
Patlatamıyorum.
Hocam Umut'u öyle bir
Tamam patlattım.
Nasıl ya?
kestim ki.
Abi giremiyoruz.
Şu an görünen... Niye?
Sertaç abi
İsmail şunu ejekleyeyim.
Öyle bir yere helikopteri koymuşlar ki.
Şunu ejekleyeyim.
Abi full alevlemişler ya.
Giremiyorum. Sıkışmaya çalışıyorum o da oldu.
Muhtemelen onlar Volkan Base'e gidiyorlar.
Ah beni öldürdüler.
Oraya gitmiyor.
Ah! Nereye pustular da seni indirdiler?
cidden ha bunlar çok.
Lazerlerden öldüm.
Bakıyoruz nerede bunlar?
Hocam arka taraftalar, gelin.
Hocam şey içimizden geçtiler kısaca.
Gelin Sertaç abi hemen arka
Geldim.
Hı.
tarafa geçelim. Hatta siz burada kalın hocam, ben diğer tarafa geleyim.
Tamam. Biraz daha yüksek bir yer lazım ya. Hah, ya da şöyle biraz daha kenara pusayım.
Arıyorum.
Neyse bu sefer ben de alacağım. Yetti gayrı. Bu kadar pusmak yetti.
Görünen yok abi hiç. Görünen yok.
Hocam helikopterlerin arkasında falan saklanıyorlar. Sıkın öyle boş.
Bakıyorum şu anda hiç görünen yok. Yani.
Oha kesti.
Yani Ego'yu ben kestim. Sonra helikopter gitti. Helikopter gittiğinde ben aşağıya düştüm.
Salih ne ediyorsun Salih? <laughs> Deli etti kendini orada ya.
Hocam şey yapmaya çalışıyorum.
Vuracağım diye.
Ağaçtalar mı diye.
Bakayım.
Yok ağaçta da değiller.
Neredeyiz?
Hocam bakıyorum da yok yok.
Ya hayır, öldürdü yine.
Şu an müze...
Üçlü arkadan geliyor.
Hocam müzeyi korumamız lazım.
Aha. Birini buldum.
Aa, alamıyoruz abi ya.
Nerede?
Salih sen misin o?
İsmail orada güzel taktik yapmışlar.
Benim o.
Kapı.
Lambonun, arabanın oradaki sen misin?
Harikalı. Evet. Porsche'nin oradaki benim.
Tamam. Neredeler? Binanın arkasındalar mı?
Hayır yoklar oralara hep baktım.
Volcano'dalar.
Yok ki.
Volcano
Dalabiliriz aslında.
Volkandalar mı?
Dalabiliriz.
O zaman dalalım abi.
Şu an
Her şeyi yeni gençlerin ateşi şey yapmışlar.
Sertaç abi şu an soygun yapmamız lazım.
Tamam, soygunu aynı.
Her yeri yak.
Ha Sertaç abi
Ara geldim.
gel bin.
İndim, yürü.
Ben buraları koruyorum Sertaç abi.
Tamam, hemen soygunu yapalım abi. Volkan'a çökelim.
Ah
Aha.
Sertaç abi Volkan'ı bırak.
unuttum burayı.
Neyse tamam.
Ben Volkan'ı korumaya çalışacağım.
Girdiniz mi içeriye? Abo, burayı da yakmışlar abi.
Her tarafı.
Bu nedir ya? Uf, kapının önü
Her taraf.
O.
merdivenleri çok fena yapmışlar.
Sol taraftan geliniyor. Burası çok fazla değil. Tamam her tarafmış. Biz gidelim şeyi alalım.
<laughs>
Sertaç abi gel buna bin. Biz gidip jetpack'i alalım.
Bence hocam siz de.
Çok canımız gitmez ki bence, çıkabiliriz hemen.
Cybertruck'lı kim bizden mi?
Bu nedir ya? Uf, sen ne güzel araba kullanıyorsun öyle be İso.
tabii ki.
Vay, şekil. Bu arabayı da ilk defa görüyorum ha. Üstü açık iyiymiş. Ha şey orada.
Ben helikopter.
Aşağı atlayamıyor muyuz? Ha.
Ben
Bize orada çıkardı
Oh.
helikopter al.
ondan.
Ben abi müzeyi soyacak birisi var mı?
Biz şimdi jetpacklerle geliyoruz.
Bero bek.
Ben açarım ama soymam.
Çünkü merdivenleri ateşe vermişler abi.
Evet gördüm sen.
Giremiyoruz oralara bir türlü.
Nasıl ateşe
Bero.
Ego
vermiş?
Ha,
yapmıştır orayı da.
aynen.
Ateşler sönüyor abi.
Yok yok. Onun için özel fire truck alman lazım. 70 binlik. 75 bin mi falandı.
175 bin.
Yani 175 bin işte.
E, alabilirim.
Onu alıyorsun. Ya ben de alırım da.
Hocam ben biraz sizin için Volcano Base'i açmaya gidiyorum.
Aldım. Tamam, geldi Bero.
Acayip gereksiz.
Binelim abi.
Hadi Bero.
Hocam Volcano'yu açmaya gidiyorum ben siz gelene kadar.
Evet haydi. Tamam geliyoruz. Yine bu oyun bugün kasıyor ya.
Koş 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 Sertaç abi.
Yo.
Canımız gitse de bir şey olmaz.
Aynen biraz canım gidiyor. Ama hiç
Hadi tamam patlat.
Tamam patlattık.
9 saniye mi ya?
lazerlerde ölmeyin yeter.
Vay arkadaş. Onların hepsi Volkan Base'deler var ya.
Evet.
Ben şimdi onlar
Hadi başla.
Ha, patlattınız mı?
değilim.
Hayır hayır hayır. Yok. Bu arada Sertaç abi burada revolver de var.
Hemen abi.
Onu da alabilirsiniz. Ya hayır. Bütün canım gitti ya. Öleceğim ben herhalde.
İsmail sen şeyleri yap yeter. Hadi abi yapmamız.
Evet. Tamam. Kolun oradayım. Çekeyim mi?
Hocam bir dakika bekle. Bero hazır mısın?
Evet çek.
Tamam çekelim. Şimdi bak Sertaç abi uçtuğun zaman elinden o çuval gidiyor.
Gelin helikoptere.
Ama gerçekte çuval hala bizde.
Gelin helikopter.
Ama silahı kullanabiliyoruz. Daha rahat yani.
Gelin gelin. Aa.
Jetpack'le uçarken mi?
Yani jetpack'le uçun bir küçük.
He.
Uçtuğunuz zaman da yere konduğunuz zaman bak silahı kullanabiliyorum ben. Ama gerçekte o çuval bende hala var yani.
O bize geldi.
Tamam. Güzel.
Ama gözükmüyor.
Dalıyoruz içeri. Direkt dalıyoruz.
Direkt içeriye mi giriyoruz?
Alıp bırakıp çıkıyoruz.
Ama eksik kişiyiz ya. Salih nerede?
Sağ şu sağda.
Hocam ben şeyi almaya çalışıyorum.
Tamam.
Ama herkes orada ya. Biraz zor yani.
Oo, bende sniper var.
Umut da boşta var haberin.
Beni o kadar sokmasaydınız.
Bıraktım.
Bir yerde bıraktım.
Birini vurdum. Birini vurdum abi.
Abi bıraktık mı?
Niye hep burada doğuyorum ben?
Şu an benim üstümdelerdi. Neyse. Al, bıraktık mı abi?
Aha ben bıraktım.
Evet bıraktık bıraktık bayağıdır.
Tamam, güzel, çok güzel. Bunu da aldım. Güzel, güzel,
Hop
Kaç dakika
güzel.
şimdi.
oldu hocam video?
Şunu hemen bir alayım. İçeriği bir temizleyelim.
Ah kestim.
Hocam video kaç dakika oldu?
Sertaç abi şu an konuya hiç uymuyor ama bir şey soracağım. Tanıyor musunuz diye.
Dur.
Bir sen yemek türü.
Dur, dur, videodan sonra. Ah, yine gittim.
Evet, tamam.
Yazık olsun ya. Takım yapmıyor.
Düştüm Vefa, düştüm. Evet, düştüm babam. Evet ama güzel. İki soygunun da iki kuşatmayı da kazandık arkadaşlar.
Kazandık.
Güzeldi bence. Peki. Katıldığınız için teşekkür ederim.
Sorun değil.
İyiydi, güzeldi.
Bir şey değil hocam.
Sonraki Roblox videosunda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.